yirmi sekiz Şubat mağdurlarına ilişkin malumunuz şu ana kadar somutta yapılmış olan en reel çalışma Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir yirmi sekiz Şubat e, alt komisyonunun oluşturulmasıydı. Ancak bu araştırma komisyonu sadece araştırma e, görevini e, üstlendi ve sonrasında hazırlamış olduğu raporda e, insan hak ve ihlallerinin ve mağduriyetlerin giderilmesine dair daimi bir komisyon kurulması gerektiğini ve bu komisyonun titiz bir çalışma ile bu mağdur gruplarını belirlemesi gerektiğine dair karar verdi. Ancak bu kadar e, şu anda bizi seyreden mağdurlar da dahil olmak üzere yine sayıları binler, binleri bulan birçok mağdurun mağduriyetlerinin giderilmesi konusunda ne yazık ki arzu edilen somut adımlar atılamadı. Evet, birçok e, güzellik yapıldı. E, muhtemelen inşallah ümit ediyorum bundan sonra da yapılmaya devam edecektir. Ancak sivil toplum kuruluşu olarak, gönüllüler olarak bizlerin kamu idarecilerimizi ve yöneticilerimizi doğru asiste etmek, onları doğru e, enforme etmek adına katalizör etkisi oluşturmak için e, doğru bir envanter çalışması ve yapılması gerekenlerin hızla yapılmasına dair e, bir takım girişimlerde bulunmamız gerektiği e, ne yazık ki aşikar. Çünkü ülkemizin gündemi gerçekten çok hızlı değişiyor. Coğrafyamızda, ülkemiz içerisinde çok e, e, önemli konu başlıklarının arasında e, yirmi sekiz Şubat mağdurlarının e, geçen yıllarda e, yıllarla birlikte ne yazık ki e, unutulmaya yüz, tuta, yüz tutan birçok hakları e, var. E, bunları gündemde tutmak, sıcak tutmak veya en azından e, birçok bürokratla e, yönetimdeki arkadaşlarımızla, büyüklerimizle konuştuğumuzda biz yirmi sekiz Şubat mağdurlarının haklarını verdik, daha ne kaldı gibi reflekslerle karşılaştığımız için e, bu edinilemeyen veya eksik edinilen hakların tekrar gündeme gelmesiyle ilgili profesyonel bir çalışma yapmamız gerektiğini e, ifade etmek istiyorum.